Tedariksiz hacete giden domala domala taş arar tosunum. Sen buraya kalkıp gelmişsin. Hoş gelmişsin, sefa getirmişsin. Ama öyle eski usul köyden indim şehreyle olmuyor bu işler.
Büyüklerimiz yol gösterecek, biz de öğreneceğiz.
Hı. Doğru söylüyor dayı. Sen geldiğinde bu işleri çok mu iyi biliyordun?
Memati, bizde bir istidat vardı.
Ne biliyorsun dayı? Belki bizde de vardır. Hem dayı anamla televizyon seyrede seyrede İstanbul'un karış karış bütün sokaklarını bellemişim.
Boş beleş. O cücük gözlerinle nereyi biliyorsun ki?
Dayı imtihan et.
Sorun söyleyeyim. Problem değil.
Bilemezsen seni otobüse bindirdiğim gibi yollarım.
Yolla dayı.
Ayasofya nerede?
Büyüğü mü, küçüğü mü?
Terbiyesiz. Koskoca Ayasofya'nın büyüğü küçüğü olur mu?
Var dayı. Büyüğü Sultanahmet'te, küçüğü Can Kurtaran'da. Küçüğünün hemen üstü Kumkapı meyhanelerinin olduğu yer. 10 milyona dansöz çıkıyor. Oradan sapsağa Laleli. Eski tadı kalmamış diyorlar dayı. Ne diyorsun?
Ulan ananı tanımasam ne diyeceğim bilirim ya sana. Yürü git.
Dayı ben gemileri yakmışım. Anam diyor ki İstanbul ahiret gibidir. Gitmesi var, dönmesi yok.
Babasız büyürsen hep anan der işte. Dul karı çocuğu. Gözüm sen alınma.